Ben inorganik maddeyim.
Oradan geçip karşılaşalım mı lan? Sonra cırlayalım. Gördünüz mü?
Hadi.
Geçebilecek misin?
Geçelim sen geç.
Geç. Utku hadi.
Ama ben korkarım bırakırsanız beni.
Tamam ben geliyorum peşine.
Git hadi sen.
Rahmettim. Ah, İtalya'nın dik yokuşlarındayız.
Ah! Ah! Ah!
Duyduğunuz gibi buralardan sesler geliyor. Tanrım, bir mağara. Orada bir adam.
Bağırma, bağırma, yeni başladı diyor.
Yontma taşlarından lamba bir herif. Tanrım görüyor musunuz? Taş ver.
Taş yok.
Kalmamış mı? Alo! Rahmetli! Rahmetli sen misin? Tıraş oluyor.
Tıraş değil, yakma taş devrindeyiz ya onda. Yontuyor.
Devrene uyum sağlıyor. Fotoğrafını çekelim.
O nedir?
O ne tamam. Tam bir yontma taşı şeyi. Oh, inanabilecek gibi değil.
Sen kimsin?
Ağzından duman çıkıyor. Beni takip et, mağaradan geçelim. Aman aman lütfü.
Dikkat et.
Hadi.
Buralarda timisottolar var.
Neler var?
Timisotto, timsahın kısaltımı.
Tamam beni takip et, onları yenebiliriz. Tüfeğimiz var. Yürü.
Dikkat et. Ayı yumurtaları var burada. Yumurtalıklarınıza dikkat. Korkma korkma. Timisotto.
Karıncaymış.
Utku. Ben çok korkuyorum.
Şuralara doğru gitmeye var mısınız?
Hadi.
<laughs> Hadi gelsin bir hadi. Telefonlar var.
Gitmeyin. Timisottolar var burada.
Temiz soksalar bize bir şey yapamaz. Önemli olan inanmak.
Bir de bir şey diyeceğim.
Hadi canım.
Burada şeyler de var.
Neler var? Mağara lan.
Şuraya bak.
Babile.
Gel gel şuraya bak.
Babilotto. Babil, Babilotto var burada.
Nerede ya?
Beyblade'in uzaltımı. Bak orada.
Orada!
Hayır hayır hayır.
Adam! Kedi. Elime de damladı. Tanrım. Papilotto suyu. Üstüme akıttı. Hadi izleyelim. Nasıl damladı lan? Su yaptı.